İlk önce geçmiş olsun herkese. Özellikle ülkemize geçmiş olsun. Ee, bugün sizlerle birlikte tekrardan bahçe tanıtımı yapacağız. Aslında beraber çekmek istedik Eyat'la ama Eyat bugün yok.
Ee.
Kameraları çekiyor şu an. Tabii ki de Eyat.
Evet şu anlıkla kameradayım.
Gel. Gördüğünüz gibi Eyat burada. Ee, şu anda biz hemen bahçeyi göstermeye başlayalım değil mi Eyat?
Çıldırtmasaydın iyi olurdu valla. Aynen. Yoksa kayıtırım. Evet.
Oho süremiz çok fazla.
Hı.
Şarjımız çok az. Neyse.
Hadi hadi hadi.
Arkadaşlar Eyat çık ya. Şurayı.
Atlıyoruz değil mi?
Atla atla.
Boru var.
Ne bordusu ya? Dur ben atlayayım dur.
Ben atladım.
Dur lan.
Aa burası çöplük dünyası.
Ka- ka- kamerayı al, kamerayı al. Kamerayı al düşeceğim.
Kamerayı ver.
Tamam. Tamam dur tamam.
Eh, Bırak.
Tamam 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 bırak. Bu öyle bir köpekçik var.
Arap.
Hayır Karabaş.
E, Karabaş mı?
Karabaş daha tatlı. Merhaba. Haberlere çıkıyorsun.
Dikkat et. Kaç kaç.
Kaçın. Neyse. Gel.
Neyse şimdi biz arka bahçeyi tanıtalım.
Aa, burası çok... Ay.
Parkur var.
Ay, buradan bakınca birazcık...
Ay, aa Karabaş.
Aa!
Karabaş. Ya köpekten korkuyorsun da neden çekiyorsun?
Ödüm kop. Ödümü koptardı.
Ya hadi ya yürü git.
Ay ne yapayım buradan bakılınca biraz zor oluyor.
Aynen. Evet şimdi çöplüğümüz bura. Çöplük hanesi dediği.
Gel gel. Böyle değişik bir ev depremden de.
Öldürme de bizi.
Bakar mısınız? Neyse. Selamun aleyküm.
Karabaş.
Çalkala yavrum çalkala. Şarjı bitiyor bunun.
Hadi hadi. Evet.
Yürü ya.
Gösterme.
Neyi gösterme. Ay! Ödümü koparttı.
Kaç lan.
Koş! Bismillah! Bye.
Abi biz buradan nasıl çıkacağız?
Nereden?
Buradan.
Çıkarız çıkarız şuradan çık. Brian.
Evet. Çıktık. E? E. Burası da terzi. Terzi başı.
Numarayı gösterme ya.
E, yok yok göster.
Ah şöyle aşağıya atayım sizi de.
Hayır. Hayır. Atarsan yanarız valla. Hayır. Numara numara.
Hayır. Zaten çalkaladım gözükmez.
Heh, Ne yapıyorsun? Ben burada bekliyorum.
Gel gel bir şey yapmaz o.
Geliyorum.
Brian. Oo, Ekber. Brian.
Dua ediyor.
Yardım et Eyad.
Karabaş kork.
Eyad yardım et.
Korkak değiliz biz.
Unuttum. Haram.
Ya bana zıkkım diyen bir çocuk mu olur ya?
Sen de bana diyordun günah geldi artık diye.
E gına geldi çabuk.
E git.
Mesaj atıyorsun ikide bir.
Hı!
Miyav. Miyav da pisicik.
Elif ikra çık.
Niye?
Çık. De üstümüze çöker.
Kaçın mısın? Kaç.
Gel lan gel. Gel.
Ya nereden girdik nereden çıktık?
Numarayı göster. Evet.
Arkadaşlar hatırlıyorsanız ilk videomuzda tablet yere düşmüştü. Bu sefer düşür.
Ben orada altıma işedim.
Ee, bu yüzden düşürmemeye çalışacağız.
Hayır. Tut.
Ya Düşüreceğim senin yüzünden şimdi. Ay.
Hadi hadi. Numarayı göstermemek için yapıyoruz.
Yok yok numara değil eğlendirmek için.
Hı.
Ay.
Ben burada bekleyeyim.
Hayır hayır bir şey yap.
Dış sesim ben. Kapıyı açıyorum.
Allah! Yardım et!
Kapıyı
Ya bu köpek ya bu köpek beni öldürecek. Eyat!
Gelemiyorum. Kapı kilitli.
Orada bir tane şey var.
Evet.
Ha! Eyat ya koş oradan gir bari.
Ne oluyor ya?
Gelsene ya yardım et.
Evet şu an Dinli Köy'e hoş geldiniz.
Zehirli köy burası ya.
Dinli değil miydi?
Çinli Çinli.
Ee, burada da cinli köpek.
İzmir'in de. Bam, bam, bam.
Üst kata çıkalım.
Tamam üst kata çıkalım.
Ama çıkmayalım bence.
Çıkalım çıkalım.
Çöker.
Merak etme çökmez. Burası sağlam. Çökerse hemen.
Dikkat et.
Tamam. Burada bir tane.
Böyle kilitli bura. Şurayı da göstersene bari.
Burada ölmüş. Ölmüş karga var.
Bakayım.
Evet bak burada. Ölmüş karga.
Nerede? Ay.
Ya yürü ya.
Şurayı da göster.
Gösterdim bakar mısınız?
Arkadaşlar burasını yıktılar.
Balıkçılar.
Ne güzeldi ama çöp kutusunun kokusundan kurtulduk. Ama çok severdim orayı yemekleriyle.
Evet.
Ve orada hep oyun oynayıp
Kaçın Allah bir tane canavar.
Ay ne yapıyoruz hiç belli değil.
Kirliköy'e gelmeyelim dedik geldik.
Aslında burası cinli köy değil Çinli.
Hı. Ah.
Ne oldu?
Benim Kirliki var.
Nerede delik? Piu piu pu pu. Ben yukarı çıkıyorum.
Şurayı çek. Yukarıya çıkar musun?
Evet gel sen de benimle. Ben korkarım tek başıma.
Tamam ya.
Önden erkekler. Yan yana. Arkadaşlar. Çok korkunç. Ay! Geç hayat.
Elektrik çarpıyor.
Ay yürü yürü.
Bunlardan.
Dikkat.
Elif ikra.
Şuraya bak ya. Neyse hadi gidelim ben korktum.
Hadi aşağı.
Yürü.
Lan ne yapıyorsun?
Git. Ay. Ay düşeceğim. Ya koş ya. Burası lanetli.
Lanetli koya hoş geldiniz.
<laughs> kaç kaç kaç.
Bundan akıllılar sever. Ben akıllıyım yani.
Ay, hayat. Çok korktum. Ama ben yine de gireceğim. Buraya korkmadan şey yapacağım.
Hadi abicim hadi. Kaynak var. Yürü.
Gel gel.
Geliyor.
Gel. Korkma korkma. Cinli değil burası.
Kaynak var be.
Kaynak olsun.
Haydi be.
Hadi baş ağzının içini aç. Ağzını aç.
Onun ağzını açma.
Ağzını aç.
Ah!
Vay! Saldırıyor ya. Kork.
Fikra.
Heh.
Bunun içinde biri var. Biliyorum. Buranın içinde biri var biliyorum.
Ağaç salonu.
Elfikra kamera nereye bakıyor?
Şu an buraya bakıyor.
Numara.
Numarayı merak etme göster. Şöyle ben sizi video kapatayım dur. Söyle.
Merhaba arkadaşlar. Geçmiş olsun tüm Türkiye'ye. Kahramanmaraş, Hatay, Adıyaman gibi bazı bazı illerimizde deprem oldu. Hatay 5.8 6.1 Kahramanmaraş 7.7 7.6 Türkiye için tek yürek, AFAD için bağış yapmayı unutmayın. Siz de okullarınızda bağış yapmayı unutmayın. Biz yapıyoruz. İyi günler. Sev- Kamera arkası başladı.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Elat bize lafını söyledi. Biz de ben de zaten söylemiştim videonun başında. Tekrar söylemek istiyorum. Geçmiş olsun Türkiye'm. Bağış yapmayı unutmayın. Bu çok üzücü bir şey. Bir sürü çocuk, aileler, anneler, babalar çocuksuz veya çocuklar annesiz kaldı. Onlara lütfen bağış yapmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz.
Kamera arkası part 2 başladı.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi konuşmamızı tekrardan yaptık. Çok çok. Gel bakalım kamera arkası.
Bu ne lan?
Köpek gibi. Normalde Eyat da yanımda olacaktı ama o kameradan oldu.
Hangisini?
Birazdan da
50 kere söyledin.
birazdan da ben olacağım çünkü Eyat'ın elleri yoruluyor. Benim de, benim de ellerim yorulduğunda şey olacak.
Dibime girme de.
Oradan çek seni gel gel. Gel. Kilitli burası.
Kilitli mi?
Aşağıya in aşağıya in.
Kilidi Has.
Bak göster. Gösterir misin orayı bir?
Su.
Şurayı göster bize.
Buraya çöplük yerinin ağzına neyse. Çocuklar küfür et diye annelerine söyleyecekler biliyorum. Kim küfür et? Kamera arkası. Dur.
Arkadaşlar sıra bana geçti. Evet Eyat nereye götüreceksin bizi? Söyle dilediğini.
Dinli köy.
Hadi bakalım.
Ne oldu bu?
Bir şey yok bir şey yok. Ağzının içine gir. Nasıl?
Elektrik çarptı.
Nasıl evet? Ya yürü ya. <laughs> gel gel Eyat.
Teleferik değil mi bura?
Yok yok telo. Ay ayağımı şimdi bir yere çarpacağım önüme geç.
Ne yapayım? Heh, evet.
Önüme geç ya gözümün içine mi gireceğim?
Aa.
Ya <laughs> Eyat çok bulanık.
Kral şovları.
Hadi hadi gel gel. Ulan! Evet.
Önüne bakmayı unutma.
Tamam tamam bakıyorum.
Bu ne be? Bunun içinde belki anahtar vardır.
Yok yürü. Gel kamera arkası bir.
Merhaba herkese yine ben Çılgın Hayat. Bıktınız artık biliyorum. Ne bakıyorsun oğlum? Eh. Bir bana oradan çay kahve. Evet. Tekrar dediğimiz gibi.